Öncelikle hoş geldiniz. Esen Yapı bin dokuz yüz doksan yılında kurulan bir işletme. Babam Ahmet Esen'in bin dokuz yüz doksan yılında yüz on üç cadde dediğimiz Pir Mehmet Mahallesi'nde kurduğu bir işletme. E, tabii günümüze kadar e, bu süreçte farklı şubeler, farklı noktalar oluşturmuş. Bugün de Isparta merkezde üç tane şubesi olan e, bir işletme. Babam ve iki kardeşimle beraber yönetiyoruz. Bir aile şirketi. Ciddi, kalabalık, güzel de bir çalışan mesai arkadaşlarımız var. Böyle bir firma.
Esen Yapı'nın geçmişi kaç yıllık, şu anda kaçıncı yılında?
Esen Yapı otuz beşinci yılına giriyor. Ee, uzun yıllardır Isparta'ya ve bölge halkına hizmet veriyor. otuz beşinci yılımızda da gene güzel yeni yaptığımız bu mağazamızla e, müşterilerimize, bölgemize hizmet vermek istiyoruz.